Bugün lanetli bir çiftlikte şeytani bir tarikatın kalıntılarına karşı savaşıyoruz. Devour bir korku oyunu ama öyle sıradan bir korku değil. Şeytanla savaşırken keçileri kurban etmeniz, kutsal suyla lanetleri temizlemeniz ve hayatta kalmanız gerekiyor. Ama biz bunu ciddi bir şekilde yapmayacağız çünkü ekibimiz buna pek müsait değil. Kahkaha ve keçilerle dolu bu maceraya hazır mısınız?
Götürüyor beni götürüyor.
Ama önce kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu macera daha yeni başlıyor. O zaman hazırsanız hadi başlayalım.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Devour'un çiftlik map ile karşınızdayız. Batu da geldi sonunda. Bakalım.
Merhaba.
Bakalım. <laughs> Yapma şunu artık, yapma şunu. <laughs> Bakalım bu sefer bu iblisi alt edebileceğiz mi? Artık edelim ya. Yani hani ulan iki bölüm çektik, ikisinde de beceremedik yani. Bu kadar beceriksiz oyuncu olamaz değil mi kanka?
Bu sefer olacak ama. Ben inanıyorum.
Şimdi kim kim? Batu Dombili mi?
Sebebi sensin.
Batu Dombili evet.
Tamam. Ben Dombili miyim şu an? Ben şeyim değil mi? Zombiyim.
<laughs> Sen zombisin.
Bu ne? Keçi.
Bu ne lan? Şunu şurada bir ateş yakıp çevirmemiz yok mu ya?
What the fuck bro?
Keçi mi? Ölmüş oğlum bu. Yenilmez artık. Zıplayın.
Aman.
Girin içeri. Gir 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 gir. Bu ne? Not var. Yarma ayin için keçileri toplamak kolay olmadı falan filan falan filan.
Bu samanlar ne işe yarıyordu lan?
Tamam, burada da keçi yakacağız. Belli oldu abi.
Samanlar ne iş yapıyor?
Samanlar nasıl ne iş yapıyor?
Şey için herhalde kanka.
Yakmak için mi acaba? Alabiliyoruz mu? Aynen.
Alabiliyorsun.
Aynen yakabiliyoruz.
Muhtemelen şey de olabilir.
Neyle yakacağız keçiyi?
Keçiyi yemlemek için.
Ha, o da olabilir. Elimize alalım bir tane saman. Süt var. Ha, benzin mi? Ne o?
Süt mü var?
Benzin.
Okey. Ne yapacağız şimdi? Kapıya doğru bir gidelim bakalım.
Bence samanları belli bir yerde toplayalım şimdiden.
Ha.
Kolay kolay bulmak için.
Ha giriş. Girişe koyduk.
Mesela şuraya koyak.
Tamam, girişe koyak.
Neyle bırakıyorduk? Neyle bırakıyorduk?
GG.
G ile bırakıyoruz.
Görkem'in G'si.
Bıraktım.
Tamam. Şu benzin bidonunu da getireyim ben bir.
Toplayalım abi samanları.
O da bir lazım olacak gibi.
Benzin bidonu mu? Bunları da bunları da koyalım.
Aha.
Bunu da buraya koyalım. Var mı başka saman?
Tamam. Var var. Bir tane daha aldım.
Pencerenin içi görünüyor lan burada. Oğlum içeride. He.
Aman. Var mı saman?
Saman başka burada yok.
Saman yok da şura nereye gidiyor acaba?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zaten dışarıdan toplamışız kapının önüne. 10 tane mi keçi yakacağız gene?
Aynen 10'dur.
Yüksek ihtimal ne oluyor lan?
Ne oluyor o? Ne oluyor oğlum?
Benzini de yanına koyuyorum.
Hoş. Hocam Diablo geldi ya.
Sen Diablo. Diablo ne ya? Onun aramızda özel.
Diablo mu geldi? Diablo.
İçinde bulunduğun durumu terk et. Terk et lan.
Kendini göster.
Aa, benzin var.
Tam burada şey var. Dışarıda da var 3 tane daha. Buğday.
Neredesiniz usta?
Arka tarafa geçtik.
Oraya bir lootlayın abi.
Ya da yakacağımız yer nereydi? Oraya mı götürsek?
Yakacağımız yer arka tarafa doğru mu? Bilmiyorum.
Oraya götürek. Oraya götürek. Hepsini oraya götürek. Bir de bulmaya uğraş.
Ha yakacağımız yeri buldum lan bura. Bak buraya.
Hepsini buraya getir.
Aynen öyle. Getir ne kadar saman varsa.
Oğlum samanları ön taraftan alırız. Samanları mı yakacağız?
Yok.
Ben sanmıyorum.
Ya yaktıkça oradan alırız diye.
Aa burada kafes var. Keçiler var içinde 4 tane. Samanları getirin lan.
Getiriyoruz. Bekleyin.
Direkt yakak mı?
Kanka evin içine giremiyoruz mu? Yo, ön kapı kilitli.
Saman verir misin?
Nasıl kilitli?
Bu şey bidonlar alıp gidelim, yakacağımız yere gidelim ya. Bidonlar bari en azından orada işe yarayacak.
He. Tamam. Aga. Ortam aşırı gerici yalnız ha. Oğlum diğerlerinden daha karanlık lan. Fark ettiniz mi onu?
Sağ altta fiş gibi bir şey çıktı lan benim.
Çok karanlık.
Sağ altta fiş gibi mi?
İş mi?
Ha.
Fiş.
Fiş sembolü gibi bir şey çıktı. Fiş fiş. Fiş
Buraya
Bilmiyorum kanka.
takma.
keçilerin hepsini buraya mı atacağız yoksa kafa var oğlum buralarda?
Yahni mi yapıyoruz oğlum, bu ne?
Ne bileyim.
Ya yine çizmişler şu Davut Yıldız'ını. Yapmayın diyorum şunları her seferinde de.
Tabii efendim.
Burada bir şey var. Anahtar var burada. Anahtar.
Nerede?
Burada. Gel yakacağımız yerin oraya gel.
Geliyorum.
Selektör atıyorum bak.
Ne anahtarı bu? Kafes.
Kafes. Tamam.
Kafes anahtarı. Ne oluyor oğlum?
O lan.
Ha benden çıkıyormuş ses.
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Kanka böyle bir şey.
Manyak ya.
<laughs>
Gözcülerin umduğu tek şey bu. Keçileri kurban etme zamanı geldi. Ve bunu ben yapmalıyım. Tamam. Azazel varmış burada da kardeşim.
Hayır ben onu.
Burası da biraz problemli bir mekan yani. Haberiniz olsun.
Keçiler nerede bro?
Buraya bir medkit bırak.
Ben kapıyı açıyorum birader. Açılmıyor. Kapıyı nasıl açacağız?
Burayı açacağım ben.
5-6 tane keçi var la burada.
Kafesli ya kanka. Keçileri açacağım bence.
Açayım mı?
Kafes anahtarı.
Ama şey.
Açalım mı? Saman mı?
Herkes eline saman alır. Saman saman. Kuru saman var.
Saman saman.
Alın samanı.
Hemen önüne koyacağım hemen.
Kanka aynen buraya döşe baba samanı.
Bence bir yerde daha şey vardır bu arada. Anahtar falan filan. İçeriye giremiyoruz oğlum çünkü.
Vardır. Tabii, vardır.
Aşağı kapı açılıyor mu?
Ona da gideceğiz tabii.
Orada açılmıyor.
Kaç saman oldu? 2, 3. Bir tane daha lazım samandan. Nerede bulacağız? Dur.
Ha getirdim.
Önden alıp evet, tamam.
Tamam.
Tamam kanka.
Açıyorum. Açtım. Ha nereye kaçıyorlar oğlum bunlar?
Lan!
Alma samanları alalım. Açtı kapıyı açtı.
Arkadaşlar.
Kanka burada kapı var.
Aa.
Kapı var, içeri giriyor.
Kapıyı kırdılar. Muhabbet burada başlıyor demek ki. Tamam şu samanı da alalım o zaman. Elimize samanı dolanalım.
Ben bir saman alıp geleyim.
Sakin sakin. Bakalım içeride neler var. Burada not var.
Bir
Azazel'in sesini falan duyuyorum diyor gene. Gereksiz not. Anahtar var. Aldım.
de bir şey hırlıyor.
Bodrum'un.
Bodrum. İbo hırlıyor. İbo.
Benim.
<laughs> Tanıdık, sıkıntı yok.
<laughs> Abi bilardo var lan İso.
Buraya
Gel burada da elini vereyim.
<laughs> Lan su.
Bak ya.
yanlış dizmişler, yanlış dizmişler.
<laughs>
Böyle bir dizim olabilir mi ya? Şuna bakar mısın?
Değil mi?
8 nerede?
Siyah ortada olacaktı oğlum.
Yanlış.
Çıkamıyoruz. Ha, çıkabiliyormuşuz.
Çok kritik.
Tamam gelin aga. Bura açılıyor mu? Açılıyor lan. Oğlum bıçak bıçak var lan, ben buraya girmem. Önden biriniz girin.
He oldu. Yürü lan önden.
Tamam ben giderim ya, çekin.
Tamam girdim.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Bir şey fısıldıyor oğlum. Lan karşıda bir şey var lan.
Elektrikler gitti. Elektrikler gitti.
Kanka tam karşımızda bir şey var.
Kanka ışık gidip geliyor.
Oğlum bir şey mi geliyor, ben mi yanlış görüyorum?
Giderim ben. Aa, istemiyorum.
Ana avradını!
Hocam niye üste çıktık ki ya?
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Açılmıyor.
Beyler şimdi bittiğimiz andır. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
<laughs> Ya bunu yapmasa mıydık?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kaçın.
Çık çık. Tövbe estağfurullah.
Aşağı bodrum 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 bodrum. Çık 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 dışarı çık.
O neydi oğlum öyle ya?
Oğlum niye gidiyor bu ışık?
Aa.
Işığınızı açıp kapatın ışığınızı.
Lan dışarıya niye çıktınız?
Burayı açabiliyoruz mu? Oğlum dışarıdan açılmıyor. Mecbur gideceğiz oraya arkadaşlar. Yürüyün.
Kanka.
Geri dön geri dön geri dön. Karaya doğru karaya doğru. Buğdayla vuralım kafasına gelin.
Bu... <laughs> Bak.
Oğlum cins cins bakıyor bu ya. Ananı sikeyim.
Soldaki lan. Işıklar komple. Abo!
Kayboldu.
Tamam.
Aa bura açıldı lan.
Bura açılıyor mu? Aa burada açıldı.
Bura da açıldı.
Okey. Anahtar var. Aldım. Kilerin anahtarı.
Ben de aldım misafir odası anahtarı.
Medkit var, medkit var, medkit aldım. Benzin var, benzin alın, benzin var.
Tövbe.
Medkit'i bıraktım, benzin aldım.
Bir anahtar daha aldım.
Ha, burada da benzin varmış.
Oğlum buraların niye ışıkları yok hiç?
Heh, ön girişin kapısını açtık.
Okey. Dolan dolan dolan.
Bir anahtar daha var.
Keçi meçi bulursanız direkt alın.
Ana yatak.
Bura nere? Kütüphane anahtarı. Bura nere? Açılıyor. Okey. Ana hole çıktı burası. Kahvaltı odasının anahtarına ihtiyacımız varmış. Üst kata mecbur çıkacağız o zaman. Bir şey var mı? Burada da yok.
Ya ne şu yerde sürünenden var. Yaktım.
Gördüm gördüm. Abi? Üst katta anahtarlar.
Üst kat. Üst kata bir bakak.
Kattaki anahtar çok ya.
Şurada bir şey parlıyor, şurada bir şey parlıyor.
Evet. Üst katı açtık abi.
Üst kat açıldı.
Satamayacak.
Ha, bu tavana giden yol var bir de. Geliyorsunuz mu?
Geliyor.
Aha gül buldum.
Bizimkiler gelsin.
İnşallah peşimdesinizdir.
Kütüphane anahtarı istiyor.
Peşinde değiliz kanka dur.
Aha, keçi buldum.
Kütüphane anahtarını aldım ben bu arada.
Ana yatak odası da lazım.
Bir tane keçi buldum.
Nerede buldun?
Keçiye saman verdim.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Siz neredesiniz oğlum?
Keçiyi aldım ben.
Anahtar buldum. Kahvaltı odası. Aşağıda bir yerdeydi o.
Tamam,
Tavan arası da var.
Lan bura nere?
nereye?
Kütüphanenin anahtarı bende kanka. Kütüphaneyi gösterin açayım.
Kütüphane gel buraya gel.
Banyo var burada.
Ana aşağıda.
Kütüphane gel.
Ya biz.
Kütüphane bak, eğilip kalkıyorum kütüphane.
Kanka seko atsana bir selektör at bir şey yap. Dur at bakayım. Yukarıda mı? Yukarıda mısın Batu?
Gördünüz mü? Evet. Üçümüz aynı yerdeyiz. Sen yoksun öyle.
Tamam. Nere abi?
Bende bir tane keçi var ha.
Oğlum döndüm dolaştım geri aynı yere geldim ya lan.
Ha, burayı niye açmadınız la? Açtım, keçi var, keçi var. Gelin buraya. Gel buraya çabuk çabuk.
Nerede? Nerede?
Arkanızda geri gelin. Üst kata gelin çabuk.
Gördüm.
Al şu keçiyi.
Nerede?
Ha burada.
Kim inliyor lan?
Yani eylem alıyor.
E'ye basıyorsun ha.
Hadi herkes de varsa gidelim yakak.
<clears throat>
Abi bir tane daha keçi buldum ben.
Bir şey var mı? Nerede buldun?
Heh, İbo bir tek sana kaldı. Sana da bulak.
Kanka o ışığın orada işte beni gördüyseniz eğer.
Aa kütüphane bura.
Şu an
Aa kütüphane. Ha tamam o alıyor.
tamam aldım.
Başka yer var mı burada? Şura nereye gidiyor? Kütüphane anahtarına ihtiyacım var diyor. Kapıyı aç.
Dur bakayım.
Şu aşağıyı da aç.
Açtım abi. Nereye aşağı?
Aşağıyı da aç. Aşağı kat.
Aşağı kat nereye abi?
Açtı bura.
Oğlum şura şura.
Tamam.
Nerede miyavlıyor diyecektim.
Çıkın.
Meğliyor.
Kahvaltı salonunun anahtarını da buldum ben de. Şura mıydı lan? Galiba.
Hacı tavan arası buldum. Gel gel İbo.
Aynen. Ananı sikeyim.
Buldum.
Ne?
Lan oğlum. Yalnız bir şey değil mi? En korkunç bölüm bence bu.
Ha burada bak. Meğliyor. Ha arkanda arkanda koy.
Aldım oğlum.
Heh, o da aldı.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Ya kanka biz bir de gerçekleri keçi muhabbetleri konuştuk işte geçen.
Buradan çıkılmıyormuş. Ben çıkamıyorum.
Çıkılıyor çıkılıyor.
Ben çıkamıyorum. Ha çıktım.
Ama arkaya gidiyor hadi.
Sen kapıdan sığmıyorsun dombili.
İzin vermiyor.
Güzel. 4 tane var şimdi. Yalnız bizi var ya iki büklüm edecek gibime geliyor o karı.
Aynen öyle.
Çok korkunç bir şeydi lan.
Birimizi alacak, haberiniz olsun. Ben köşeye pısarım abi.
İlk kim yakıyor?
Beyler ben koyuyorum.
Benzin.
Ateş al şuradan. Benzin al arkadan.
Direkt hayır.
Benzin al. Dök.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sırayla koyak böyle o zaman.
Hazır olun.
Aynen.
Şu yaptığımız işe bak hele ya.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Yusuf benzin al çabuk. Yusuf benzin al.
Aa yanıyorum.
Aldım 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 aldım.
Koyacağız yakacağım.
Derleniyor.
Oo.
Koydum.
Oo geliyor lan.
Yak. Yak Yusuf yak.
Etrafa kullayın. Bismillahirrahmanirrahim.
Kullayak mı? Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Benzin alın koyacağım.
Aldım aldım aldım.
İbo da var.
Yak yak yak. Kızartın.
Oğlum.
Koydum.
Oğlum.
Yak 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 çabuk. Bende de var son.
Tamam var bende benzin.
Geliyor vallahi geliyor.
Kızart kızart.
Aa geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Beyler kaç.
Kaçmayın lan durun lan. İbo size alsın.
Vur lan vur vur vur. UV'yi vur.
UV'yi vur tam sersemedi. Kaç kaç kaç.
Lan!
Kankalar. Gelin baba gelin. Gelin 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 gelin.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Kanka yakabiliyorsanız onu yakın.
Ben burada kaldım.
Gel. Gel gel şu lavuğu atlatak.
Geliyor geliyor geliyor.
Seko attım gel baba. Abi.
Duranı siksinler.
<laughs> Oh fucking. Abo.
Bana vuruyor biri, bana vuruyor. Tuttu beni ya.
Bir kavanoz bal aldım, içlerine zehir de kattım. Düşman.
Sor lan.
Kafes var.
Bir şey diyeceğim. UV UV UV. Şey.
Açabiliyoruz mu? Açtık.
Et alayım şuradan.
Buradaki kafesi de açtık.
İyi çok iyi.
Kaldırdım. Aa şu lavuk ne? Bunlar ne oğlum? Şeytanımsı yaratıklar. Oğlum ben de bunlardanım. Bunlar niye bana saldırıyorlar?
La şuna bir vurun lan.
<laughs>
Aa, ya, bacağımdan yakaladı bırakmıyor lan.
Hanginiz şey yapmadı?
Yukarı kata çıkıyor, yukarı kata çıkıyor, yukarı kata çıkıyor.
Yakmadı?
Yaktık hepimiz. Dört olma. Şey lan bir tanesini koyduk da yakmadık.
Gidiyorum yakarım şimdi onu.
Kanka hadi.
Yakmaya gidiyorum.
Tamam.
Bu ara bizde bulak. Gel Yusuf.
Kanka samanımız da yok da.
Harbiden ha, saman alaydık keşke. Dur aşağı zaten. Buradan girişe geçeriz.
Elim ayağıma dolaştı. Hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Öl lan.
Eyvah.
Sana bir şey diyeyim mi? O ne lan? Bu nasıl ses lan?
Nerede lan o? Nerede lan o?
Allah
<laughs>
<laughs> Oğlum ya direkt karşıma çıktı ya.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi.
Neredesin? Medkit var.
Tövbe.
Neredesin? Bende medkit var.
Ah, aklım çıktı.
Ah, dışarı götürdü beni.
Geliyorum.
Girişteyim. O da girişte.
Şu benzin al, benzin al.
Aklım çıktı.
Ateşin oraya git. Ben kaldırırım onu. Orada bir tane eksik kaldı. 5 tane var. 6. olsun. Hiç benzinle uğraş.
Dur. Tamam. Onu halledek de.
Lan ödüm bokuma karıştı ya.
Keçi var, keçi var, keçi var. Saman var mı? Keçi var.
Nerede? Aha.
Arkanızda.
Attım.
Oğlum ben tek başıma oraya gitmem ya.
Attım.
<laughs> Hiç yemedi şu an.
Aldım.
Kiler.
Benzin dur.
Kiler nere kiler?
Kiler aşağıda olabilir. Yüksek ihtimalle.
Kiler aşağı, aşağıdakiler.
Ne yapıyorsun öyle, aklım gitti.
Kiler aşağıda, gel gel. Aşağı nereye gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk. Yürü.
Ben şu keçiyi mekana koyuyorum. Ondan sonra toplayalım.
Kileri soran nerede? Gel gel. Heh. Şurada değil mi kiler işte?
Heh.
Anahtar nerede? Buranın.
Bu keçiyi yakayım mı?
Bende olabilir lan, dur.
Ha şura.
Keçiyi yakayım mı, bekleyik mi?
Ne bura?
Kanka bilmiyorum.
Ha keçi var.
Keçi var la. Saman olan var mı?
Bende var. Bende var. Bende var. Nasıl açıyoruz burayı? Ev mi?
Gel gel gel. Bas bir kere.
Ha. Nerede?
At abi. At, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Görkem yaktın mı la?
Yok la yakmadım.
Oğlum evin içinde saat çalmaya başladı ya.
Aldım. Hadi koşak şeye koşak. Yakma yerine koşak.
Abo.
Dellendi, beni niye arkada bırakıyorsunuz?
En arkada ben varım la.
Koyuyorum yak. Ha yok, yak bunu yak, direkt yak koymuşlar.
Yakıyorum, yakıyorum. Benzin alsın biri.
Aldım.
Koyuyorum, koyacağım ben de.
Geliyor geliyor.
Ne demek geliyor geliyor.
Yok la yok, devam. 5.
Geldi geldi geldi.
Vallahi geldi.
Oo, uve uve uve.
Kutu ver.
Kaç.
Bana geliyor, bana geliyor.
Kaçın baba.
Koydum yak. Koydum yak.
Yakıyorum, yakıyorum.
Kaç kaç kaç.
Lan! Beni bırakmayın.
Sen yak, sen yak.
Ya beni aldı. Yine beni aldı. <laughs> Beni dışarı koydu. Alırsınız beni.
Dışarı mı koydu? Dur kanka.
Son 4 balık.
Yanımda ama, yanımda ama.
Balık ne la?
Balık ne lan? <laughs> Şey. Canım balık mı çekti, ne yaptı anlamadım.
<laughs>
<laughs> Yukarıda yukarıda şey var.
Kanka sana bir mangal
Aa bir şey vuruyor bana.
Oğlum karın yanında lan ilk gitti.
Nerede? Bırak lan.
Bende var la it.
Eğit beni kaldırır mısınız? Kimde Eğit varsa.
Bende var kanka.
Ben evin içine giriyorum arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Sen neredesin iyi de?
Canavardan daha kork. Batu geldim kanka dur.
<laughs> Canavardan daha korkunç. Aha keçi buldum. Saman saman saman.
Nerede?
Allah Allah.
Aa ben de bir keçi buldum.
Allah Allah. Bir saman. Bir samana ihtiyacımız var.
Aldım keçiyi, koşuyorum.
Aman diğer girişte saman.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çıldırdı yine, çıldırdı yine.
O ne lan?
Keçiyi aldım.
Oğlum ses çok arkamdan geliyor ha.
Almasın bizi, almasın bizi.
Bana vuruyor biri bana vuruyor.
Çok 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 arkamdan geliyor. Abo. Kanka yerdeki engelliler var ya onlar.
Koydum keçiyi. Arkanda.
Lan!
Kimin arkasında? Kimin arkasında? Adamı niye ürpertiyorsunuz çocuk?
Kaç Görkem. Ananı
Hacı benim elimde keçi var. Biri gelsin yaksın şunu.
Dur geliyorum dur. Geldim. Allah belanı versin. <laughs> İbo'yu almış.
Çabuk çabuk yakın şunu, yakın şunu.
Götürüyor beni, götürüyor.
Ben sana <laughs> geliyorum, geliyorum.
Boğazladı beni karı ya.
Hacı koyacağım, koyacağım. Onu da yak.
Geliyorum.
Tamam kanka. Ver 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 ver.
Medkit aldım. Nereye koydu?
7.
Sen nereye koydu? Ben tepeye çıkarım.
8'i mi yakıyorsun?
Nerede?
Aynen bak 8'i de koydum.
Çatıya koydu beni ya. Çatıya koydu ya.
8'i de koydum.
Bunu da yakıyorum.
Heh, yak. Ben kaçayım şuradan da.
Geliyorum yanına mı?
Yanımda.
Beni bırakma, beni bırakma.
<laughs> Ben kaçıyorum, ben anlamam.
Oğlum bu
Yanına nasıl
Oğlum
karı
çıkacağım ben?
yerden Davut yıldızı falan çıktı.
delleniyor.
Görkem beni bırakma.
<laughs> Ben kaçtım.
Allah kahretsin. Sese bak.
Son iki keçi alacak seni, çok yakın. Geliyor geliyor geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarıda yukarıda beni alacaklar. Allah.
Tamam aldı mı? Tamam neyse.
Keçi sesi al dedim. Keçi sesi aldım. Nerede?
Keçi mi aldın?
Keçi var burada, keçi var. Şey lazım, şey lazım. Ot lazım.
Neredesin, neredesin?
Yukarıdayım. Kütüphanenin oradayım. Kapının girişinde keçi.
Bana
Biri beni şeyin orada, kapının girişinin orada. Biri beni alabilir mi?
Allah kahretsin beni de aldılar ya.
Beni kim nasıl aldı? Adam benim yanımda. Kadın benim yanımda ya.
Aa keçi buldum.
Şey aldı şu.
2 tane keçi buldum.
Şundan aldı ya.
2 keçi buldum. Birini alıyorum.
Kadın burada çıldırdı. Kadın çıldırdı.
Lan dur. Lan dur dur.
Oğlum kadın burada.
Kaçın, ben tutuyorum onu. Tamam o diğer tarafa koştu. Size geliyor. Size geliyor. Kaçın.
Ya senin. Aldı beni de.
Hepiniz yattınız mı lan?
Yo yo.
Yatmadınız değil mi?
Hayır.
İyi.
Karı yanına direkt yanındayım.
Hacı 9.'yu buldum. 10. da aşağı kattaydı.
Dur geliyorum sana kurtaracağım. Burada var.
Onu kurtarın. 9.'yu kafese koydum. 10. da şurada bir yerdeydi. Şunu da alalım.
Alıyorum şunu.
Herkes ayakta değil mi?
Delirdi de.
10.'yu da alıyorum.
Kanka gel. Ama benzin yok oğlum. Benzin bulmanız lazım.
Benzin oradaydı. Orada bir 10 tane benzin koydum ben oraya.
Kanka yok burada. Şu an ateşin yanındayım.
Hacı benzin bulun gelin bak.
Giriş tarafında vardır. Koydum.
Bir tanesi kafeste şeyde, diğeri de elimde.
Çok acil benzin lazım.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Benzin burada, benzin burada. Gel gel. Kafes şeyin oraya gel. Yakıcının oraya gel. Bak bak orada benzin var.
Oğlum.
Al yak çabuk çabuk çabuk.
Aa!
Ya Uwe.
Lan! Allah kahretsin buraya.
Biri çabuk ya buraya gelsin. Biri çabuk buraya gelsin. Yakın şunu.
Koşuyoruz, koşuyoruz.
Elimde şey var, keçi var.
Lan yanlış yer bura.
Lan oğlum çabuk olun lan. Kızdı bak bu.
Kardeşim hadi yapın şu işi.
Beni tutuyor, gelemiyorum ben. Beni tuttu ya.
Oğlum acele edin lan.
Koşmaya çalışıyorum. Geldim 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 geldim.
Sonuncu
İbo eğit kit varsa şunu kaldır hemen oradan.
Evet kitim yok.
Neyse.
Kanka yak. Yak yak.
Tamam yak şunu yak.
Yak yak yak.
Yak şunu. Yak şunu hemen koyacağım bir tane daha yak.
Bu pezevenk gelirken ben önüne atacağım kendimi.
Geliyor, dikkat edin ha.
Benzin al, en arkaya geç.
Geçtim.
Şunu koymam lazım. Hah, koydum. Tamam şimdi gelsin. Ben kapıda nöbet tutuyorum, beni alsın.
Yakıyorum.
Sen dur.
UV'yi vur sen, UV'yi vur.
Tamam şu an görüyor.
O çok çıldırdı, çok çıldırdı, çok çıldırdı.
Yaktım bunu da. Yaktım bunu da.
Aha.
Bitti.
Geliyor aha.
Ne oldu? He, ne oldu, ne oldu?
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Gel bakayım buraya, gel gel. Gel gel seni gel.
Sonunda.
Sonunda be. İşte bu. İçinden geçtik.
Ben o yare baktım atlayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Bu ne ya? Öp lan abinin elini. Öp. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Puh ya. Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım be. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum be.
Abiyle şükür ya.
Ne oldu?
Oğlum ilk kez bitirdik lan.
Allah'a ilk kez bitirdik.
Aa, kendi de yanıyor.
Yat aşağı yat.
Yan şerefsiz.
Boynuzu çıkmış, boynuzu.
Böyle yakarlar adamı.
Tabi efendim, tabi efendim. Beklersin.
Abi tabi her zaman her zaman her zaman.
Beklersin, beklersin. Tabi efendim. Benim gibi gülüyor lan bu.
<laughs>
<laughs>
Lan ya bak.
Harbi benim gibi gülüyor lan bu.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Aha kül oldu.
Aa şey.
Kül oldu.
Azazel paça yaptık kardeşim.
Oo tertemiz. <laughs>
<laughs> Güzel. Nice.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz sonunda bitirdik harbiden.
Hele şükür bir Devour'u bitirdik.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.
Görüşürüz arkadaşlar.